Hasta olmadığınıza emin misiniz efendim? Peki, isterseniz size de bir oda ayarlayabilirim. Peki bu halde tek başınıza o uzun yola çıkabilecek misiniz? İyi geceler o zaman Bay Pigden. E ben gideyim bari.
Sağır olunca işte bir de alkol, gençlik. Ben de ya sorma.
Ben kusacağım ben. Ben kusacağım.
George, kusmak falan yok. Kalk, kalk. George, şimdi paniğe kapılmadan düşüneceğiz.
Bundan sonrasını kendiniz düşünseniz çok iyi olacak.
Anlamadım.
Sizi hiç dinlememeliydim.
George. Artık öyle bir şey yok. Sen de en az benim kadar bu işin içindesin, tamam mı canım?
Nasıl?
Anlatayım.
Anlatın hadi bakayım.
Müdür, bu adamı kim olarak tanıyor?
Heh. Kim?
Kardeşin.
Evet.
Şimdi bak, benim aklıma bir plan daha geldi.
Kim geldi?
Müdür,
Ha.
bizim cesedi.
Evet.
Yani kardeşin Freddy.
Freddy.
Freddy değil, Freddy. Nasıl gördü?
Nasıl gördü?
Yağmurluğu vardı üstünde.
Evet.
Ee, gri pantolonu, ayakkabısı, bir de gözünde ne vardı?
Evet. Güneş gözlüğü.
Aslanım benim, sen ya! Bak şimdi. Peki, müdürün yan dairede, yani senin dairende bulacağı cesedin, yani ceset kim oluyor?
Evet. Fred oluyor.
Fred kim oluyor?
Kardeşim.
Kardeşini bulduğunda eğer üstünde yağmurlu, e, ne bileyim pantolonu ve günü gözünde de güneş gözlüğü eksikse, yani üzerinde başka giysiler varsa, müdürün onu bizim ceset yani Fred sanmasına imkan var mı?
Hı hı.
Var mı yok mu?
Tabii ki yok. <laughs>
Yani ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Kılığını değiştireceğiz.
Bir ölünün kılığını mı değiştireceğiz?
Ne var canım bunda, hayret bir şey.
Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Bizim James Bond'a telefon ediyorum.
James Bond?
Aman bizim pimpirik garson yok mu? O işte.
Tamam. Ben dolabına götürüyorum.
Aa, sen onu dolaba götür ama çengeli asamazsın ki sen onu tek başına.
Evet. Asarım asarım ben bekleyeyim.
As bakalım. Alo.
Alo. Sen misin dostum? Tanıdın değil mi beni? Evet, altı yüz kırk sekizde kalan zengin bakan. Ee, Harold'tu değil mi? Harold, şimdi senden bir şey rica edeceğim. Ee, ben diyorum ki, sizin bu boş odalarda falan unutulmuş, kenarda köşede kalmış, e, giysiler, pantolonlar, kıyafetler mutlaka vardır. Güzel. Peki onlardan işe yarayacak gibi olanları hemen bana getirebilir misin? Ama biraz acele, iki dakika içinde. Ben de seni görürüm, merak etme. He? Acele et öyleyse, tamam mı? Elbiselerini ne mi yapacağım? Aa, şey, ben yardımsever bir adamım da. İhtiyacı olanlara giysiler topluyorum. Tamam mı canım? Hadi bakalım, seni bekliyorum. Hadi Harold, hadi Harold. Hadi Philips. Kim o?
Benim Jane, çabuk kapıyı açın.
Heh, tamam be, Jane'miş. Gel.
Rooney, Rooney burada.
Rooney mi? Rooney de kim be?
Kim olacak kocan?
Kocan mı?
Ya.
Ee, yok canım, burada değildir. Yanlış görmüşsündür sen.
Kocan.
Ee.
Biliyordum. Biliyordum böyle şeylerin başımıza geldiğini.
George, ne yapıyorsun sen? Affedersin ama işler bu kadar karışmışken kardeşinle birlikte diz çöküp kapatmanın hiçbir anlamı yok canım. Kalk ayağa!
Yapacak başka bir şey kaldı mı?
Sakın, sakın sesini çıkarma. Alo? Yine ne istiyorsunuz Gladys hemşire?
Verin ben konuşayım. Adam ne yapayım onu? Adam.
Kaldır şunu yerden. Gladys hemşire? Affedersiniz ama annesi de sinirlenecek yer arıyormuş yani. Size ne canım? George dediğimiz adam koskoca kazık kadar adam değil mi? İstediği kızla evlenir canım, hayret bir şey.
Annemi kalpten öldüreceksiniz Bay Phillips.
Bir şey olmaz. Hadi kaldır şu adamı, kaldır.
Bu herif palet midir nedir?
Kaldır be.
Dolaba götürüyorum.
Ayrıca...
Ya bu arada Bay Phillips, kocamı unuttunuz.
Aa, iyi de ben bu işte bu kadar telaşlanacak bir şey göremiyorum.
Öldürecek bizi diyorum. Neye telaşlanacak bir şey göremiyorsunuz ya?
Peki ne yapacağız? Kim o?
Bir saniye, bir saniye geliyorum bayım, bir saniye, bir saniye.
Beni duymadınız galiba.
Geliyorum.
Tekrar soruyorum.
George, Jane hemen altı yüz elli numaraya.
Nihayet akıllıca bir fikir verdiniz bu gece.
Bir,
Hadi ya.
iki,
Bırak çaresine bakar.
Geliyorum. Bir saniye. Gelmek üzereyim hatta. Ee, geldim. Ee, kusura bakmayın bayım, sizi kapıda biraz beklettim. Oda servisinden biri sandım da sizi.
Oda servisinden falan değilim. Adım Rooney. Rooney Harmon.
Ronnie Harmon mı? Memnun oldum Bay Harmon.
Evet.
Ben de Richard Phillips.
Kim olduğunuzu çok iyi biliyorum.
Aa öyle mi? <laughs> İşte politikacı olmanın avantajları canım. Herkes sizi bir anda tanıyıveriyor. Siz bizim partiden misiniz yoksa?
Herhalde değilim be.
Ee, yoksa e, bizim partiden değilseniz şey, beni niye aradınız öyleyse?
Ben Jane'in kocasıyım.
Jane hangi?
Hangi Jane olacak? Çok iyi tanırsınız kendisini ha? Jane Harmon'dan bahsediyorum.
Jane, Jane diye birisini çıkaramadım, yok.
Bana bak. Numarayı bırak da öt bakalım. Nereye sakladın o?
Şey, şey, neden söz ettiğinizi anlayamıyorum bayım.
Ulan karımdan söz ediyorum. Jane Harmon'dan be.
Şey, ben, ben sizin karınızı nerede bileyim? Nerede bileyim nerede olduğunu?
Özel dedektif bana her şeyi anlattı.
Özel dedektif?
Ha, özel dedektif tabii.
Ha?
Ben aşağıda beklerken o yangın merdivenlerinden çıkıp bu odada olup biten her şeyi gördüm. Adı da Jack Baker.
Bir dakika. Bu pencereden burayı mı gözetledi dediniz?
Evet öyle dedi.
Yani buradan içeri izlemiş ha?
<laughs> Bakıyorum durumu çaktı.
Başımıza gelenler.
Yarım saattir aşağıda onu bekliyorum. Ama hala dönmedi. Herhalde hakkınızda bayağı bilgi toplamıştır.
Ama beyefendi, siz karınızın da otelde olup olmadığını bile bilmiyorsunuz ki canım.
Aşağıda beklerken ilk önce onu, sonra da seni gizlice bu otele girdiğinizi gözlerimle gördüm.
Ya da gördüğünüzü san...
Gördüm diyorum sana bu adam, gördüm.
Benimle değildi. Benimle değildi. Sizi temin ederim, ayıp kesinlikle benim değildi.
Kimdeydi ulan?
O, e, George Pigden'da.
O da kim?
George Pigden. Evet, George Pigden'da. George Pigden benim özel kalem müdürüm. Kesin ondadır.
Bana bak, benimle dalga geçiyorsun galiba.
Yok canım yok, hayır, dalga falan geçer miyim? Bakın George çok hızlı bir zamparadır. Kesin karınız ondadır.
Jane ile senin gizli gizli buluştuğunuzu biliyorum. Bu yüzden de peşinize dedektif taktım!
Nefes al! Buluşuyorduk tabii canım. Ee, şey, ben karınızı bizim George'dan vazgeçirmeye çalışıyordum.
Beni aptal sandın galiba.
Beyefendi bakın siz aptala falan benzemiyorsunuz. Her halinizden çok akıllı olduğunuz belli. Ben George'a e, yani hiç güvenmem. Zamparanın tekidir. O yüzden de Jane'e diyordum ki bak Jane, bu zamparanın teki, hayırsızın teki. Bundan sana hayır falan gelmez. Biz o yüzden buluşuyorduk, anladın mı?
Benimle dalga geçiyorsun.
Dalga geçer miyim canım? Hem bana inanmıyorsan neden aşağı inip sormuyorsun?
Bana bak. Eğer benimle dalga geçiyorsan ağzını yüzünü dağıtırım senin.
Aşağı inip sorabilirsiniz. Bay ve Bayan Pigden adında birileri kalıyor muymuş öğrenin bakalım.
George Pigden mı demiştin?
George Pigden.
Bu arada Dedektif Jack Baker'ı da unutmayalım.
Onu unutmama imkan var mı canım?
Anlatacağı çok şey vardır herhalde.
Hiçbir şey anlatacağını sanmıyorum.
Gidiyorum sanma. Döneceğim.
Dönüşünü hasretle bekleyeceğim genç dostum. Ee, biz ne yapacağız şimdi? Ee, her şey karıştı. Aa, hemen, hemen telefon etmeliyim. Rooney bizimkileri bir yakalarsa mahvolurlar. Alo, George. George bırak ağlamayı. George anneni falan bırak şimdi. George, Rooney burada. Ne demek hangi Rooney be adam? Jane'in kocası Rooney. O daireye geliyor. Seni iki dakika içinde bulur. Ve senin de iki dakika içinde burada olman lazım. Çabuk Jane'i de al, benim daireme gelin. Bana bak, eğer seni Rooney bir yakalarsa elimizde bir değil, iki ceset olacak. Lütfen acele et. Hadi canım, hadi canım. Yine kim o?
Oda servisi.
Seni kim çağırdı yine be adam?
Elbiseleri getirdim.
Harikasın Harold. Gerçekten harikasın. Ben senin kadar hızlı bir adam görmedim.
Teşekkürler efendim.
Şey, yalnız Harold, senden bir şey daha rica edeceğim.
Harika.
Bana tekerlekli sandalye bulabilir misin?
Tekerlekli sandalye mi?
Evet, tekerlekli sandalye. Bir hastamız var da onun için lazım.
Bakarım. Acil durumlar için belki vardır birkaç tane.
Ne oluyor yine?
Affedersiniz ama bunların normal kapı kullanma alışkanlığı yok. Bay Victor, efendim, bütün balayınızı balkonda mı geçiriyorsunuz?
Öyle gözüküyor. Erol, sen şimdi bırak onları. Yeni dediğimi yap. Tekerlekli sandalye. İki dakika içinde. Çok acil.
Hemen getiririm. Bir onluk yeter.
Hadi. Anlamadım.
Bir onluk yeter.
Senin de beni silip süpürdüğün yeter ama. Bu son onluk olsun. Hadi canım. Hadi. Bırak elbiseleri. Haydi bakalım.
Bay Phillips, ne oluyor?
Rooney ne istiyormuş?
Bu pencerede. Ee, tamam canım, telaşlanacak bir şey yok. Teker teker. Merak etmeyin, bir, bir problem yok canım.
Rooney ne istiyormuş?
Şimdi size iki tane haberim var. Önce kötüsünü mü söyleyeyim? <laughs> İyi haber.
Yoksa daha kötüsünü mü? İyi haber yok mu hiç? Maalesef.
O zaman önce kötüsünü söyleyin Sayın Bakan.
Dinle o zaman canım. Kocan, yani Rooney, meğer peşimize dedektif takmış, dedektif.
Evet. Evet. Ne?
Korkunç bir şey bu. Daha kötüsü olamaz.
Olabilir, gel söyleyeyim.
Söyleyin.
O dedektif kim biliyor musun?
Kim?
Kim?
Dolapta asılı duran ceset.
Ay inanamıyorum ya. Rooney benden gizli böyle bir şey nasıl yapabilir?
Yapmış.